bin dokuz yüz ellilerde Harvard Üniversitesi çok ilginç fare deneyi yapıyorlar. Fareleri suya atıyorlar ve bakıyorlar ki kaç dakikada boğulur bunlar, kaç dakika dayanır. Şimdi birinci grup fareler suya atıldığında yüzde doksan dokuzu en fazla on beş dakika kalabiliyor ve on beş dakika içerisinde hepsi ne yazık ki telef oluyor. Şimdi ikinci bir deneyde fareleri koyuyorlar. Tam on dört dakika, hani on beş dakika yaklaşırken hani bunlar gitti gidecek. Fareleri çıkartıyorlar ve biraz dinlendiriyorlar ve tekrar suya koyuyorlar. Şimdi bu dinlendikten sonra suya konulan fareler sizce kaç dakika dayanıyor? Yani ilk defasında on beş dakika dayanabiliyordu ve on beş dakika sonra ölüyordu çoğu. Bu otuz dakika mı, kırk dakika mı, bir saat mi? Ve netice ne biliyor musunuz? Tam altmış saat dayanıyorlar. Yani ortada iki yüz kırk kat farkı var yani. Ve bu çok şaşırtıcı bir durum. Neden ilk defasında on beş dakika bile dayanamayan fareler ikinci defasında bir on beş dakika olmadan bunları çıkartıp bir dinlendiriyor ve suya koyduğunda altmış saat dayanabiliyor biliyor musunuz? Neticesi şuymuş, çünkü fareler nasılsa biri gelip beni kurtaracak diye azıcık bir ümit var. Biri bizi çıkartacak sudan, tekrardan dinlendirecek ümidiyle ümidini kaybetmediği için iki yüz kırk kat daha fazla dayanıyor ve altmış saat boyunca pes etmiyor arkadaşlar. Bu bir ümidin, insanların ümidini kaybetmemesinin ne kadar önemli olduğunu bir fare deneyinden bile görebiliyoruz. İnsanlar hayatında çok zor zamanlar yaşayabilir. Şu an hayatınızda belki de en zor dönemleri yaşıyorsunuzdur. Fakat benim size diyeceğim şey şu: en zor zamanlarda bile ümidinizi kaybetmeyin. Çünkü siz teslim olduğunuz an, siz beyaz bayrak çektiğiniz an dünya sizi alıp götürüyor. Bu dünyada ayakta kalanlar pes etmeyen insanlardır.